Merhaba Pişik TV, ben Pişik TV. Bugün sizlerle birlikte Terror of Karnaval oynuyoruz. Hemen başlıyoruz. Heh, oturdum. Oturamıyorum buraya. Oh, oh, oh. Kafam yarıldı. <laughs> Çok acıyor. Lan oh. Oğlum lan yanıyorum. Yanıyorum. Kaldı 8 kalbim. Lan oha yani. Şuradan şuraya atlıyorum sonuçta. Nasıl yapamadım ya? Kafam ha. Ha, şuradan şuraya, buradan buraya, buradan şuraya. Buraya geçtim. Ne kadar çirkin bir ağız. Ağzına da bir şey akıyor. Yeşil bir şey. Ne bu? Daha da kirli mi kılıyor? İyi, tamam. Oraya kadar inmeyeceğim. Arkadaşlar bir abone olun yani. Sonuçta nasıl bir yerden kaçıyorsak artık. Kızartma olacak mı? Lan kızartma oldum. Oh. Uçuyorum. Kafamla birlikte. Heh, kafam. Ana adam ateşin içinden geçti ya. Hadi. Heh. Anam. Lan, çok korktum. Lan. Korkmaktan atlamayı unuttum. Lan neredeyim ben lan? Heh. Hop. Lan. <laughs> Ya Roblox'ta neden hep böyle bir şey oluyor? Atla dediğimde anca atlıyor ya. Bak. Şuradan şöyle, buradan böyle. Tamam, geçtim. Yes. Victory. Neyse. Kanalıma abone ol. Sen benimkine ol. Sen, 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 sen. Tuttum. Yeter artık. Hayvan sever olduğun için bir şey demiyorum. Ana, ben senin... İnsan bir söyler ya. Boşta düşüyorsun diye. Boşta düşüyormuşum harbi. Lan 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 lan. Oh. Parçalara bölündüm lan. El tarafından katledildim. Anam lan niye düşüyorum? Kedini alabilir miyim? Hayır. Ben senin kanalına abone olmuyorum. Puh. Anam. Lan.
Hop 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 hop. Ya bu kadardı. Anam. Buradan da çıkmıyormuş. Tüh. Boş boş da uğraşmayalım. Ben buradan mı çıktım? İkincisine mi çıktım yoksa birinciden mi? Ha? Dur bakayım. Hop. Ha, buradan. Galiba. Hop. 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 Buradan buradan, buradan böyle. Şuradan böyle. Ana bak. Bana benzeyen adam yüzünden. Bana benzediğin yüzünden düştüm. Şimdi düştüm. O nasıl cümleydi lan? Neyse. Bana benzeme. Git karakterini değiştir öyle git. Dikkatimi dağıtıyorsun. Bak yine dağıttın. O adam ışınlandı ya lan. Işınlanmayı bile buldum. Adam. Zaten ikisi de düşüyorum. O yüzden bir şey demedim. Üçüncüden çıkamıyormuşum. O kadar değil yani. <laughs> Eh. Lan yeter ama. Ay. Kim yaptı bu boruları? Onun ya. Arkadaşlar devam ediyorum. Şuradan şöyle. Tamam sakinim. Şimdi seni yapacağım borunun da. Buradan böyle, buradan böyle, şuradan şöyle. Hop. Lan o kadar da. Hadi. Yok. Adam. Arkadaşlar ben buralara sinir oldum. Çocuğum ne yapıyorsun? Sorabilir miyim? Bu ne ya? Adamlar ikiz gibi dolaşıyor. Yeter. Yeter yapma yeter. Derek. Derek. Derek inşallah düşersin. Amin.
Derek dur. Derek. Oh. Derek dur. Bak vallahi düşeceğim. Düşeceğim şimdi çok pis kavga ederim. Lan! Ha düştüm. Şimdi seninle kavga etmeliyim galiba. Evet. Şaka şaka. Bu arada düşersem kavga ederdim ama. Derek yine beni geçti. Hem Derek diye isim mi olur? Nerede lan? Ana Derek geliyor. Derek diye isim mi olur? Abi öyle dedim. Geliyorum. Hemen gelirsin ondan da. Adam daha ilk başlayalım. Anam. Derek'ten bahsedeceğim diye düştüm. Derek ben seni ne yapayım şimdi? Hem ona niye düşüyorum? Hop. Çok güzel bir yere çıkıyoruz da galiba. Hissedebiliyorum. Gözümü kapattım. Ve hiç iyi bir yere çıkamadık. Aman ne olacak la canım? Lan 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 lan. Elinde bu kocaman bıçak var lan onun. Dilimleyecek mi beni anam? Lan manyağa bak. Kafayı soktu buraya. Nerede lan? Öyle aşağıda kalmıştı işte. Hehe. Hala. Niye sallanıyoruz? Palyaço sen yine bir şey mi yaptın? Buna ayar mı verdin sen? Bozmuşsun belli. Ha doğru seçmişim. Yeah. Checkpoint. Nereden palyaço? Öyle ağlarsın. Ağlamıyor anam. Niye bugün hep böyle düşüyorum? Trambolindeki gibi. Trambolindeki kedi gibi düştüm. Ay, ah, aklıma başka örnek gelmedi de. Ama harbi onun gibi oldu. Checkpoint yok mu ya? Checkpoint yok. Balon sesi var ama. Buradaki koltuklara oturup öleceksin. Sağ ol kardeşim, çok basit anlattın. Lan ne dedin sen? Lan hayır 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 düşün düşün. Hayır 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 buraya. Burada hayır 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 yapmayın. Bunu bana yapamazsın. Hayır. Lan. Ne yapıyorum lan ben? O kadar hızlıyla. Anam. Gerçekten şu an korkudan Hop. Hop. Öldüm mü la ben? Hem bana bir oyundan hatırlattım burayı. Anam. Hem sanki çekmiştim videosunu. At. Saçımı dilimliyorsun. Kardeşim saçımı dilimledin. Bak saç maç kalmadı. Hı, kafam düşüyor lan. Hop. Anam. Lan. Sıyırdım. Lan. <laughs> Şurada checkpoint verseniz bari. Ne? Lan. Anam. Acelemiz yok ya. Tamam. Hop. Lan. Oha yok. Ben arkadaşlar pardon ya. Lan ne yapma lan o? Ha. Bir zıplasaydım kardeşim. Niye zıplamadan ölüyorum ya? Lan düşmeden ölüyorum. Hop. Ah geçeyim. Checkpoint. Heh. Anam oğlum aptal. Hem oturarak düştüm. Hem düştüm hem oturdum. Kaç kaç. Heh. Portaldan geçiniz. Yoksa burada da öleceksiniz. Kardeşim sen her zaman ölmeye mi kaldın? Her şey zaman yok şöyle öleceksin, yok böyle öleceksin. Al cehenneme geldi senin yüzünden. Cehennemde bile bulundun beni. Cehennem. Abi cehennem. <laughs> Zıplayamıyorum. Benim karakter hiçbir işe yaramadı. <laughs> Bir önceki şey... Dur. Dur. Tamam. Zıplama dedik. Adam zıplayamadı dedik. Adam zıplayıp zıplayıp duruyor derdim. Yine düştüm. Lan! Aa, çok sinir oldum. Nightmare. O ne demek lan? Herhalde İngilizce öğretmeni o zaman ne gerek var? Lan, tuttum. Hayata tutundum. İşte ben buna hayata tutunmak derim. Hep derlerdi yani. Hem ne zaman demişlerdi. Dur bir düşüneyim. Düşünmeye zaman yok. Burada iki ateşli bilmem ne. Harbi bu ne lan?
Hop. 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 Checkpoint. Sağ. Checkpointsiz yaşam olmuyor da. Hop. Ha bu kolaydı. Koşun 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 koşun. Yellow fire bilmem neleri size hız verecektir. Ana flash kedi iş başında. Oh. Flash kedinin ölme zamanı gelmişti. Ne var lan flash kedi? Ben senin... Gel gidip yapacağım lan. Hop. Oldu. Birincisinden geçtim. İkincisinden de. Üçüncüsünden de. Bundan da. Ondan da. Lan! Zıpla, zıpla çocuğum zıpla. Bu çok sinir oldum lan kendime. Niye bu kadar sinir bozucuyum? Çok sinirimi bozdum. Kendi sinirimi bozdum. Aa, sen de benim sinirimi bozdun. Defol git. Bana da bana ver. Ay. Çok sinir ettin beni. Hop. Lan! Uçtum gittim. Tüh be. Her türlü peti de bana sundunuz kardeşim. Almıyorum işte. Pardon. Aynı taktik. Lan! <laughs> Niye geri gidiyorum da geriden zıplıyorum yine? Arkadaşlar böyle sinir bozucu bir şey olamaz ya. Çok sinirimi bozdunuz. Siz arkadaşlar. Dur. Ben direkt böyle koşsam. Lan oğlum niye yere giriyorsun? Pardon. Sinir aldım. Fazla sinir aldım lan galiba. <laughs> Şu an şimdi içinden ne? Ha, yeter artık lan. Böyle şimdi ben ya. Yok hız veriyormuş, yok bilmem ne veriyormuş. Hiçbir şey vermedi hayır lan. Kendim geçerim. <laughs> Tamam. Sakinim. Sakin olmayı deniyorum biraz daha. Derin nefes de aldım. Şu an gerçekten herhalde bu yapımcısına da tüküreyim.
Hop. Hadi. Hop. Hadi son. Ya yaptım. Yani kışık bir yerinde. Neyse. Bu sefer zıplayacaksın ve oradan nasıl kurtuldun? Sana bir tane telefon alacağım. Tamam kankacığım. En kötüsünden he he. Hiç sana değil lan. Ama senin. Hop. Bak. Şuradan da böyle anam. Böyle de buradan. Galiba buradan atlayacağım. Diyemedim. Yine atlayamadım. Hop. Lan. Anam. Allah'tan dört ayak üstüne düşüyoruz. Hop. Yine hız mı? Evet. Ve ayaklarım yanıyor. Lan diye yanıyorum. Patim. Anam. Patimin de. Niye patime kızıyorum? Patim. Ne çok sevdim lan Pati. İlk önce iyi bir kızdım. Sonra sevdim ya. Hem patilerle oynamak çok zor. El olsa daha kolay olurdu. Ama patimle oynuyorum. Daha iyi. Bunu yarın hissedeceğim. Yarın sabahta. <laughs> Oranın şeklini aldım ama. Kafam. <laughs> Kesin uyuyamayacağım. Oraya mı atlayayım? Anam oh. Kafamı hissetmiyorum. Zaten kafayı vurmuştum. Tam yaptım. İçine çekiyorum. Çek çek. Her şeyi çekiyorum zaten. Vah. Yanıyor kafam.
Hop. Ben senin yapacağım. Ayaklarım. Kendi petim niye var? Ben hayvan mıyım? He, bir yandan evet. Anam. Aslında deney hayvanı dedim ama. Hey. Tırsan. Tırsanzi. Hop. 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 Tamam arkadaşlar, sakinim. Sen kalmayı çok istesem de ama artık kalamıyorum. Ay insan son... Ya ben hayvan. İlk başta ölür mü lan? Arkadaşlar şu an içimden bir his uyanıp bunu diyor. Şu an diyemediğim şey diyor. Aha bunu. Tabi söyleyemiyorum. Şey söylemek istemiyorum. Üf. Şuna şöyle. Yapımcısından da. Hop. Hop. Yapımcısından da, oyunun yapımcısından da, oyunun da. Aklınıza gel, onun aklına gelen fikrini. Şimdi Pisik TV yerine Ejderhacık TV olacağım. Birazdan ağzımdan ateş çıkacak da. Sonra burayı yakacağım. Hop. Pisik TV'yi sinir ettim lan. Hem bunları kim koydu? Bunun şekli ne? Lazer mi bu? Ben lazer diyorum. Arkadaşlar şu an nedense böyle iyi bir diyesim geldi.
Şu an diyemiyorum siz de olduğunuz için. Yoksa derdim ama ay şaka şaka demez. Oh geçtim. Şükürler olsun sana Allah'ım. Niye her zaman her oyunda ayı kadar kapan var? Ben ayı mıyım? Ayıcık TV değilim ya. Kaç kere söyledim. Ayıcık TV değil. Pisicik TV'yim. Kedi kadar kafam koyun. Hayvan kadar. Ay pardon. Hayvan ayı kadar. Yok oluyor değil mi onlar? Evet. Ana! Buradan böyle şuradan şöyle şuradan şöyle buradan böyle. Oradan şöyle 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 buradan böyle buradan böyle. Tamam geçtim. Hoppala. Buyurun. Hop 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 hop. Lan patladım oha yuh. Pembe pembe. Niye pembe? Hop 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 lan. Lan kafam oh. Yeter yeter. Kafamdan ne istiyorsunuz? Zaten bir tek bana yetiyor. Başka kimseye yetmez. Oh. Evet, kafamdan her şeyi istiyor. Baksana kafam kopuyor. Uzaya çıkıyor. Uzaya bile çıktı düşünün. Dondurma olarak geldi düşünün ya. O derece benden bir şey, benim kafadan bir şey istiyorlar. Zaten bir tek bana yetiyor bana. Zaten minnacık minnacığım. Hop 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 hop. Pardon. Kedi alışkanlığı. Lan. Hadi. Ana! Şimdi geri gidiyorum. Gerçekten uzaya gittim. Yani yukarı gitmiş oldum. Şimdi aşağı gidiyorum. Kafa olarak. Bana yetiyor. Bana anca yetiyor diyorum. Daha benim kafadan bir şey istiyorlar ya. Nasıl yetebilir ki sizin kafaya? Pardon. Pardon. Kedi alışkanlıklarım var ama gerçekten şimdi bunların yapacağın işinde, oyununda. Ne kadar var lan?
Arkadan vuruyorsunuz. Ben nasıl her yerim patlıyor sorabilir miyim? Hem benim organlarım yok. Harbi benim organlarım yok lan. Taktik buldum. Şimdi bu inecek. Sonra ben de hızlıca bas kızım. Kafam. Kafam. Oh, kafam geri geldi. Ama sinirim de yine geldi. Oğlum bu nasıl oyun lan? Dur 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 dur. Hay, lan, lan, geçtim. Hiç bu kadar sevinmemiştim böyle. Roblox'ta bir yere geçeceğim diye. Ki 6 dakikadır uğraşıyor muyum lan? 26. Hadi lan. No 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 no. Ben zaten doğru çalışamam. Değil mi lan? Bu da hızlı gidecek de, gidecek de. Oho. Ha, çok var. Daha çıkacak da, inecek de, hızlanacak da. Aa. Sanki hızlanacak şimdi. Buradan ineceğiz. Ben şimdi... Aa, hızlandık lan. Yine yavaşladık. Nereden palyaço? Burayı da zaten palyaço yönetiyordu. Dur. Ne? Kendi kafama gidiyorum. Nasıl duracağım? Fren var mı? Yok. Vallahi bitti. <clears throat> Uçmaya hazırlan. 3, 2, 1. Ana uçuyorum. Ben uçamadım ama. 3, 2, 1, 0. Ana. Oh. Aynı bitti ya lan. Arkadaşlar oyun bitti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kedi kalbine de abone olmayı unutmayın. O yüzden şimdi ben kaçar. Bye bye.